Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Mehmet Aslan'ın sevgilisi Ayça Ayşin Turan'ı e, annesi Arzu Aslan ile tanıştırdığı iddia edilmiştir. E, iddialar üzerine Arzu Aslan postadan Bekir Saçar'a konuştu. Oğlum olmayacak kişilerle ve konularla beni meşgul etmez. Mehmet benim koltuğumda oturmaya layık olmayan birini asla benimle tanıştırmaz. Oğlum beni tanıştıracağı, elimi öptüreceği kişini çok iyi bilir. Çift pazar günü Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını Anadolu Hisarı'nda beraber el ele izledi. Evet arkadaşlar, ben de aynı görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.